Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Takımlar son hazırlıklarını yaptı. Sahaya gelmek üzereler. İşte ekranlarınıza da geliyor mücadeleyi Halil Umut Meler yönetecek değerli izleyiciler. Yardımcıları Mustafa Emre Eyisoy ve İbrahim Çağlar Uyarcan. Dördüncü hakem Kadir Sağlam. Var Alper Ulusoy, Avar Hakan Ceylan. Derbiler her zaman son derece önemlidir. Merakla beklenen. Sonucu her zaman girdi içeriye. Ortası arka taraf Cenk. Akrobatik bir vuruş denedi. İstediği vuruş yapamadı Cenk Tosun. Bir makas hareketi Cenk. Weghorst bayrak kalktı onun için. Weghorst için bayrak havada, offside. İbrahim Çağlar Uyarcan bayrağı kaldırdı. Weghorst için işte burada offside'de altı oyuncu ceza sahası içinde Galatasaray'da orta geldi. Kafa. Rashica baktı ceza sahasına. Orta geldi, tehlikeli, Barış indirdi. Icardi! Mauro Icardi! Serie A'da Milano derbilerinde attı Inter formasıyla Süper Lig'e geldi. İstanbul derbisinde Beşiktaş'a attı golünü Mauro Icardi. on sekizinci dakikada Mauro Icardi sol ayağıyla çok sert vurdu. Mert'i böyle geçti, Galatasaray'ı bir sıfır öne geçirdi derbide. Barış bu zor topu çevirmeyi başarıyor. Çok sert ve düz Beşiktaş'ta. Orta geldi, Muslera dokunuyor. Halil Umut Meler'in düdüğü geldi. Muslera'ya altı pas içinde yapılan müdahalenin faul olduğu görüşünde Galatasaray serbest vuruş kullanacak. İşte yaşan Gedson yüksek bir top ceza sahasına doğru. Şut ve top ağlarda gol! Cenk Tosun! Beşiktaş beraberliği yakaladı derbide. Cenk Tosun yirmi sekizinci dakika Cenk Tosun attı golü. Beşiktaş bir birlik beraberliği yakaladı. Galatasaray'a karşı daha önce iki gol atmıştı Beşiktaş formasıyla. Yine çıktı sahneye Nef Stadyumunda. Ağları böyle havalandırdı. Çok şık bir gol. İşte akrobatik bir vuruş Cenk Tosun'dan. Derbide güzel goller ilk yarıda. Beşiktaş işaret geldi. Oliveira yerden nefis bir dokunuş. Kale önünde karambol. Torreira savunma ve top dışarıda. İnanılmaz bir an Beşiktaş kalesinde. Galatasaray yaklaştı gole. Öne geçmeye derbide işte ön direkte. Mert tekrar. Barış orta geldi. Abdülkerim vurdu kafayı, dışarı attı topu.
Abdülkerim. İşte Josef'le mücadelesi. Barış'ın topu kazandı. Buna Barış Alper saktı. Barış ceza sahası. Gol pozisyonu çekti sağına. Barış, Mert ayaklarına kapandı. Orada Barış'ın topa sahip oldu Mert. Halil Umut Meler de olay yerine doğru geldi hemen. İşte üzerine üzerine gitti Cenk. Şut pozisyonu sol ayağıyla. N'Koudou. Orta geldi. Tehlikeli bir top dışarıya. Galatasaray. Mertens şutunu attı. Uzandı soluna Mert. Çeldi topu. N'Koudou Boey mücadelesi. Düdük geldi Halil Umut Meler'den. N'Koudou'nun faulü var. Galatasaray Nelson'dan önce. Ve şimdi son düdük ilk yarıda Halil Umut Meler ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler. Derbide ilk yarıda karşılıklı goller var. Mauro Icardi ve Cenk Tosun'dan. Weghorst da şimdi. Weghorst ceza sahası içi. Açısını kaybetti. Vurdu, dışarı attı topu Weghorst. Muslera bıraktı Nelson'a. Nelson Weghorst mücadelesi. Sol tarafa yuvarladı. Emre dışarı attı topu. Emre Taşdemir hücuma destek verdi Galatasaray'da. Sağ ayağıyla kötü vurdu Emre. Mertens'in pası Saray. Oliveira orta kafa ve gol! Mauro Icardi! Yine çıktı sahneye Icardi. Bir kez daha taraftarını sevince boğuyor Mauro Icardi. Saçlarını böyle okşadı. Yeni tarzıyla, yeni saçıyla iki gol attı derbide Mauro Icardi. Galatasaray bir kez daha önde Beşiktaş karşısında. Barış, Oliveira, nefis bir orta, çok şık bir kafa Mauro Icardi'den. Galatasaray'da Mertens. Mertens şutunu attı dışarıya. Mertens döndü. Mertens ortaladı. Arka direk. Direkten döndü top. Ardından bir vuruş daha dışarıya Abdülkerim. Galatasaray gole çok yaklaştı. Mauro Icardi hat-trick'e yaklaştı Galatasaray'da. İşte Mertens. Ortası arka direkte böyle dokundu. Üst direkten döndü top. Mauro Muslera kalesine dönme çabasında. Muleka ve Muslera. Öndeydi Muslera. Geri geriye koştu. Yerini aldı son anda ve Muleka'nın şutunda da top Muslera'da kaldı.
Beşiktaş'ın Muline. Kerem ceza sahası attı çalımı. Kerem direkten döndü. Üst direkten döndü top. Rashica. Rashica orta, Icardi açtı topunu. Necip karşıladı savunmada. Weghorst geldi. Weghorst kontrol etti. Vurdu. Savunmadan onu arıyor. Savunma geçit vermedi. Torreira vurdu ardından dışarıya. Gelişine vurdu Torreira. Üstten dışarı attı topu. Galatasaray'da iki değişiklik var. Baktı ceza sahasına. Cenk kaleye doğru yolladı. Son anda Muslera. Son anda Muslera. Cenk çok tehlikeli bir top yolladı işte. Kaleye doğru giden top. Muslera son anda sağ eliyle tokatladı, kornere attı. Attı ortayı, Muleka indirdi. Weghorst dışarı attı topu. Beşiktaş Weghorst'la beraberliğe çok yaklaştı. Weghorst çok müsait bir pozisyon Beşiktaş için. İşte böyle vurdu, dışarı attı topu Weghorst. Icardi indirdi. Şut dışarıya Oliveira'dan. Torreira neden bana bırakmadın diyor Oliveira'ya. Oliveira fark.